Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili oya sever takipçilerimiz. Umarım iyisinizdir. Cenk Yazma'nın çok güzel bir yazmasıyla bugünkü videomla karşınızdayım. Bu güzel yazmamın desenini size göstermeden önce bu yazmaya yaptığım çok cici bir oya var. Bu oyamın yapımında kullandığım marka ve renk numaralarını önce vermek istiyorum. Yazmamın zemini güzel bir krem, yani fil dişi, biraz kremin koyusu. Zürafasını birebir rengi 375 numara altın başak ile çalıştım. Görünüyor mu? Parlıyor mu? Evet. Şöyle yapalım. 375. Sıra çimlerini 769 koyu bir vizon ile çalıştım. Neden parlıyor bu? Evet. Çiçeğimin kökünü 65 numara koyu bir mürdüm ile çalıştım. Tohumunu koyu nar çiçeği 211, yine hep altın başak arkadaşlar hepsi ipliklerimin. 508 numarada güzel bir açık mor, daha doğrusu sümbül rengi. Evet, jelatinden parlıyor. Umarım görürsünüz. Evet. Yazmamın desenine bakalım. Doğadaki en güzel renklerden birisidir mor. Yazmanın desenleri de bir harika. Şu dalların güzelliğine bakın. Evet. Şöyle küçük detayını çalıştım arkadaşlar. Büyük çiçekleri videolarda çok nadir çalışıyorum. Çünkü video çok uzun oluyor. Evet. Gördüğünüz gibi harika. Evet, şimdi oyamın kendisine bakalım. Çok cici, yazmaya da yakıştı. Evet. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Ama geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, Sağ üst köşede zil butonuna dokunarak tüm videoları işaretlemeyi, videonun sonunda da arkadaşlar güzel yorumlarınızı sayfanın videonun altına koyarsanız bizler de bizimle olduğunuzu anlayacağız. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Evet, şimdi oyamızın yapımına geçebiliriz. Evet, bu güzel cici yazmamızı da hiç yeşil kullanmadım. Çünkü yazmamızda hiç yeşil yok. Önce çiminden biraz çalışalım. İpliği eklerken soldan sağa ön yüzden oyaları ben serpiyorum. Soldan sağa gidiş yönümde düğümün hemen arkasından ama aynı zürafadan başlıyorum. Evet. Şimdi iki detay arasında iki tane zürafa var. Biri var, diğerini yapıyorum. Buraya bir tane uzun kirpik aynı gözenek içerisine ve bundan bir tık daha uzun gözemeli kirpik yapıyorum. Aşağıya kendi yuvasına iniyorum. İki tane ilerliyorum. Aksi halde birbirine çok yapışık olur ve detaylar birbirine girer. Bunu arzu etmiyorum. Çünkü inişli çıkışlı olması lazım. Yerine iniyorum. İki tane ilerliyorum. Bu örneğimden mutlaka edinmelisiniz ve bu yazmama da çok yakıştı.
Şimdi sayacağım. Videonun uzamaması için ilerlemiyorum. Zaten arkadaşlar yazmaların tamamını bitirmiyorum. Ve biz kurumsal olarak oyalı yazma satmıyoruz. Sadece sattığımız, sizlere sunduğumuz cenk yazmalarımızın desenine uygun iğne oyası fikirler üretiyorum. Paylaşımlarımızın altına soruyorsunuz, oyalı mı satıyor, oyalı fiyatı nedir falan. Bunların hepsini okuyorum ama oyalı satmıyoruz arkadaşlar. Oyalarımız arşive kaldırılıyor. Örneklerimiz de size ulaşıyor. Sadece örnek babında çalışıyorum. Şuraya bir tane daha yapayım ve çimi bırakayım. Mesela beyaz bir yazmaya ya da yakışan bir yazmaya bu çimi yeşil yapabilirsiniz. Üzerine beyaz küçük şunları beyaz yapabilirsiniz. Bu güzel çiçekleri. Çok yakışacak. Şimdi başlangıç ve bitiş olarak 7.ye çiçeğimizi kuracağız. Başlangıç ve bitiş. Yani başlangıç yaptığımız en son oyanın kendi çimi. Şimdi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuraya oyamızı çalışacağız. Evet, yerini kaçırmayalım ama ipliğimizi durduralım. Buradakini de artık kesebiliriz. Şimdi koyu mürdüm ipliğimizi alıyoruz elimize. Bu çiçeğim ütülenmemiş aldı hali. Bu çiçeğim ütülenmiş. Bu bir tık küçüktür. Çünkü ütüde küçülüyor polyesterler. Bu oyamızın da Reels videosunu çektik. Görselini de paylaştık. Yapım aşamasını da benimyazmam YouTube kanalında paylaşmak için, sizlere ulaştırmak için çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 geriye doğru gelelim. Burası 7. olacak. Şimdi buraya 5 tane kirpik çalışıyoruz. 1, 2, 3, 4, Ve 5. Buraya dikkat edelim şimdi. Bunları bir ortaya toplayayım bir araya. Geriye geleceğim. İplik atarak. Ama burada bombe bırakmıyorum, düz çıkıyorum. Geriye doğru zürafalar yapıyorum. Çok büyük yapmayalım. Tam zürafa kadar. Bu şekil. En başa dönüyorum. Bu zürafamın içine değil. Alttaki gözeneğimin içerisine köprü yapıyorum. İyice sıkıştırıyorum. Kesmeden bırakıyorum. Şimdi tohumunu çalışacağım önce. Hangisine çalışacağım? 1, 2, 3, 4. Şu araya çalışacağım. 2 bir tarafta, 2 bir tarafta. Şu ortadakine. Köprüyü almıyoruz. Buraya minik kirpikler yapıyorum. Tohumsu. 3 tane olacak. Uzun yapmayalım lütfen. Şimdi dibinden kesiyoruz.
Şimdi bunu dibinden kesebiliriz. Ama bu ipliğimiz dursun. Çünkü ayağımız üstüne çalışırken buradan çıkıverir. Ne kadar sıkıştırırsak sonuçta iplikle çalışıldığı için o riski almayalım. Açık morumuzu aldım. Biraz ispirtoya benziyor arkadaşlar. Buraya sinek kanadı tarzında 3 tane yaprak çalışacağım. Sinek kanadı tarzında. Ama aşağıya doğru ya da yukarıya doğru değil, dümdüz gelecek. Bir gözeme yapıyorum. Aşağı iniyorum. Yine gözeme yapıyorum. Ama gözemeyi yaparken saat yönünde 12'yi çeyrek geçe çekeceğiz. Bakın. 6, 12 saat yönünde. 12. 12'yi 5 geçe, 12'yi 10 geçe, 12'yi çeyrek geçe çekersek dikdörtgen şekil ortaya çıkacaktır. Yavaş yavaş yapın. Acele etmeye gerek yok. Ama bu parmağımla sıkı sıkı tutuyorum. Kaymasın diye. Aşağı iniyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şimdi diğer yaprağa geçiyorum. Ama diğer yaprağa geçerken araya boşluk bırakıyorum. Ama gözeneksiz bir düğüm, boş düğüm yaptım. Birbirlerinden ayrılsınlar diye. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Ben yapayım.
Yine boş düğüm. Renklerin uyumunu gördünüz mü? Nar çiçeği de araya çok yakıştı. Şimdi bu ipliği araya alıyoruz. Şuradan keselim. İpliği öne katlayalım. İğnenin üzerinde kalsın. Aşağıya alıyorum ve burada mühürlüyorum. Yani bitiriyorum. Şöyle düzeltelim. Bu ütüyle de çok güzel yatışan düz bir oya. Çok beğeneceksiniz. Çok da keyifli. Renkler çok güzel oldu. Şöyle bakalım. Evet, örneğimiz böyle arkadaşlar. Siz biraz daha da sık koyabilirsiniz. Şöyle sıkıştıralım. Böyle de yapabilirsiniz ama bu şekil bence daha güzel. Şöyle yapalım.
Beğendik mi? Çok güzel değil mi renkler falan? Bir avuç mutluluk. Evet, örneğimiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zor değil ve keyifli ilerliyor. Evet, işte bu kadar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet, bu güzel yazmalarımızı nereden alıyorduk? Cenk Yazma Instagram, Cenk Yazma Facebook, benimyazmam.com internet sitelerimizden ulaşabilirsiniz. Yazma bu örneklerimizin, oyalarımızın örneklerini de, görsellerini ve Reels videolarını da izleyebilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalı Benim Yazmam'da da ben Nermin İleri sizlere fikir niyetine oyalar yapmaya devam edeceğim. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce, aklım çalıştığınca hep yeni örnekler çalışıyorum size. Hep yazmadan esinlenerek, yani kaynağım benim yazmanın deseni. <coughs> Yazmanın deseni olmasa serbest çalışabilirim ama yazmaya uyum sağlaması lazım. Renkleri birbirine alması lazım. Desenin içindeki çiçeklerle oyalar birbirlerini yakalaması lazım. Evet, bu çok güzel yakıştı. Umarım sizler de yaparsınız ve bizlere yakışıp yakışmadığını, sizlerin de yapıp yapmadığını bizlere yorumlarınızla bildirirsiniz arkadaşlar. Bizimle olduğunuz için ve beğenileriniz için videolarımızı da iğne oyası gruplarınızda paylaştığınız. Bakın şimdi iğne oyası kurslarımız açıldı. Oralarda, kurslarda da yeni örnekler için videolarımızı kurslarınızda, sınıflarınızda da paylaşın. Yazmalarımızı da anlatın. Yazmalarımız çok güzel. Yakından görmelisiniz, dokunmalısınız, bakmalısınız. Evet, bizim işimiz sizlere güzellikleri sunmak, kaliteyi sunmak. Sizlerin işi de bizlere destek vermek ve ürünlerimizi herkese yaymanız. Biz bir ekibiz. Evet, şimdilik hoşça kalın, dostça kalın, bay bay.